Neden fazla para harcıyoruz? Dürtüsel alışverişin bilimi. Beynimizde neler oluyor? İnsanların yüzde seksen dokuzu plansız alışveriş yapıyor ve yılda ortalama yüz yirmi bin T L para harcıyor. Son nörobilim araştırmaları satın alma kararlarımızın arkasında yatan beyin mekanizmalarını ortaya koyuyor. Beynimiz alışveriş sırasında nasıl çalışıyor? Stanford Üniversitesi'nin beyin görüntüleme araştırmaları dürtüsel alışverişin basit bir iradesizlik olmadığını gösteriyor. Alışveriş sırasında iki farklı beyin devresi rekabet içinde oluyor. Nucleus accumbens yani ödül merkezimiz istediğimiz ürünü gördüğünde aktif hale gelerek dopamin sağlıyor ve haz duygusu yaratıyor. Aynı anda insular korteks yüksek fiyatlara tepki göstererek psikolojik rahatsızlık hissi oluşturuyor. Bu tür bir beyin mücadelesi alışveriş davranışlarımızı belirliyor. Nörobilimciler beyin aktivitesini izleyerek dürtüsel alışveriş kararlarımızı yüzde doksan üç doğrulukta tahmin edebiliyor. Kararlarımızın temeli olan prefrontal korteks dürtüsel ve kontrollü alışverişte farklı şekilde çalışıyor. Dopamin de burada kilit rol oynuyor. Alışveriş sırasında salgılanan dopamin, uyuşturucularla aynı beyin yollarında serbest kalıyor. Bu yüzden dünya nüfusunun yaklaşık yüzde beşi için alışveriş adeta bir bağımlılığa dönüşebiliyor. Dopamin sistemi alışveriş sırasında geçici bir haz, ardından suçluluk ve yeniden alışveriş yapma isteği yaratıyor. Para harcatan psikolojik nedenler. Gördüğümüz üzere alışverişi mantık değil, duygular yönetiyor. Stres, can sıkıntısı, üzüntü ve hatta sevinç alışveriş davranışlarını başa çıkma mekanizması olarak tetikliyor. Beyin duygusal durumları dengelemek için ani bir tatmin arıyor ve bu zaman alışveriş kolay erişilen bir öz tedavi biçimine dönüşüyor. Bu tedavinin bilimsel bir temeli var. Alışveriş yaptığımızda beynimiz dopamin, serotonin ve endorfin gibi birçok mutluluk hormonu salgılıyor. Bu kimyasal reaksiyon daha satın almadan önce başlıyor. Yalnızca göz gezdirmek ve olası alışverişi beklemek bile ruh halini iyileştiriyor. Dijital çağın etkisi. Teknoloji dürtüsel alışverişi dramatik bir biçimde artırdı. Dijital ödeme yöntemleri nakit paraya kıyasla ödeme acısını azaltıyor ve harcama sıklığını yükseltiyor. Tek tıkla satın alma, mobil ve temassız ödemeler işlemleri o kadar kolaylaştırıyor ki beyin neredeyse bu para değişimini fark etmiyor. Sosyal medyada bu süreçte güçlü bir etkiye sahip. Platformlar, influencerlar aracılığıyla parasosyal yani tek taraflı ilişkiler kuruyor ve onların ürün tavsiyelerini oldukça ikna edici hale getiriyor. FOMO başka bir deyişle bir şeyi kaçırma korkusu özellikle Z kuşağındaki tüketicilerin yüzde seksen sekizini dürtüsel alışverişe yönlendiriyor. İstatistiksel gerçekler. Dürtüsel alışverişin boyutu oldukça büyük. Veriler alışveriş yapanların yüzde seksen dokuzunun dürtüsel alışveriş yaptığını, yüzde elli dörtünün bir seferde iki bin beş yüz T L'nin üzerinde plansız harcama yaptığını gösteriyor.
Daha da endişe verici olanı tüketicilerin yüzde yirmisinin yirmi beş bin T L'den daha fazla parayı dürtüsel şekilde harcamış olması. Kontrol stratejileri. yirmi dört saat kuralı en etkili strateji yöntemlerinden biridir. Araştırmalar önemsiz alışverişlerden önce en az yirmi dört saat beklemenin duygusal dürtünün yatışmasına ve mantıklı bir değerlendirme yapılmasına yardımcı olduğunu gösteriyor. Seni alışverişe yönlendiren duyguları ve durumları yönetebilmek bu tür dürtüsel kararların ve plansız harcamaların önüne geçebilir. Sonuç: Dürtüsel alışverişin arkasındaki bilimsel nedenleri anlamak, tüketicilerin daha bilinçli mali kararlar almasına olanak tanır. Nörolojik eğilimler, psikolojik tetikleyiciler ve çevresel faktörler harcama davranışlarını güçlü biçimde etkiler. Bu mekanizmaların farkında olmak ve kanıta dayalı stratejiler geliştirmek, finansal kararlarımız üzerinde kontrolü yeniden kazanmamıza yardımcı olur. Anahtar nokta, tüm spontane alışverişleri ortadan kaldırmak değil, kişisel değerler ve mali hedeflere uyumlu, akıllı harcama alışkanlıklarını destekleyen sistemler kurmaktır. Peki sizce alışveriş bir ihtiyaç mı yoksa beynimizin bize karşı oynadığı bir oyun mu? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi, bu tarz videolar için beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.